Evet arkadaşlar, kendi kanalımda Kartal'da on kişi gezdireceğimi söylemiştim sizlere. Bu on kişiden beş kişisini Dursuncan'ın kanalından seçeceğiz. Bakalım buradan kimler talihli olacak. Bu videonun altına yorum yapıp bu videoyu beğenip kanala abone olmak. Ben seni bulacağım kanka.
<laughs> O yeni konsept, ben seni olacağım kanka.
Ben seni bulacağım kanka. Ben seni bulacağım.
Evet, kanalıma hoş geldiniz. Şu an minibüs bekliyoruz.
Evet.
Şenato'ya gideceğiz. Yanımda Oğuzhan abi.
Bugün konumuz siyah Şahin'i dizeceğiz.
Yani kimin yanında dizeceğiz?
Şenoto.
Yani bu işin
Doğa yeni.
Vakkosu dediğimiz, Doğan dediğimiz abimizin yanına gidiyoruz.
Doğa yeni.
Şu an minibüs bekliyoruz.
Yakın zamanda gelir inşallah.
Yakın zamanda gelecek. Yanımdaki abimiz Oğuzhan abi. Kendisi
Evet, saygılar.
ünlü iş adamı.
Oğlum öyle şeyler söyleme. Evet, şimdi minibüs geldi. Soralım bakalım.
Minibüs çek, minibüs çek.
Şenoto'dan geçer mi?
Geçer geçer.
Gel abi, geçiyormuş. Gel abi.
Gel abi, geçiyormuş.
Kaç lira? İki kişi Şenoto alır mısın?
Öğrenci mi?
Arkadan vermeyen var mı?
Öğrenci mi tam bu?
Bandırma.
Balıkesir Bandırma.
Sikmiyorsan kandırma.
Kırmızını aldırma. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bulursun.
Konuşma lan.
Evet, evet arkadaşlar.
Masyem Çenem'le bana diyorsunuz ki neden sen kendi kanalında yoksun? Çünkü beni çekebilecek bir arkadaşım yok.
Yok. Evet.
Yok. O, o makine yamuk tutma, tamam mı?
O yüzden
Hadi lan Dursuncan. Kalk, kalk beni çek.
Yani beni çekmek istiyorsanız iş ilanı. Bana yazın. WhatsApp'tan yazın, bir şey yazın, gelin işe başlayın ya.
evet.
Olmuyor böyle.
Çekim başı yirmi lira.
Yol yemek.
<laughs> Yol yemek dahil mi? Ben gelebilirim.
Yol yemek yok abi. Oradan cepten.
Cepten yiyeceğiz abi.
Evet arkadaşlar, kendi kanalımda Kartal'da on kişi gezdireceğimi söylemiştim sizlere. Bu on kişiden beş kişisini Dursuncan'ın kanalından seçeceğiz. Bakalım buradan kimler talihli olacak. Bu videonun altına yorum yapıp bu videoyu beğenip kanala abone olmak. Ben seni bulacağım kanka.
<laughs> O yeni konsept, ben seni olacağım kanka.
Ben seni bulacağım kanka. Ben seni bulacağım.
Bütün malzemeler her arabaya yakışacak diye bir şey değil. Bunu yakıştırmasını bileceksiniz arabasına göre.
Aslında metresiz de olur bu işler de. Biz biraz işimize çok kul olduğumuzdan. Hatta sen kumpası getirsen oğlum oradan ya.
Abi kesmek şart değil mi? Yani keseceğiz.
Mutlaka.
Bu malzeme için kesmeden takılması.
Yakışmaz ki. Bir araba yaparken yakışanı yapmak lazım.
Kıymetli dostlarım, şu anda aracımızın aşaması bitti. Ufak tefek detaylarımızı size video olarak çektik. Umarım sizler de beğenirsiniz bu videoyu. Arabamıza yüz seksenlerimizin, kapı projektörümüzün, S S kapaklarımızın ve de özel bir arabaya ait olan kornamızın montajını yaptık. Bakalım nasıl olmuş. Umarım sizler bu videoyu beğenip kanalımıza abone olup bu videonun altına yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Buradan yapım aşamasında emeği geçen Oğuzhan kardeşim, babam İsmail Şen, videoda Dursuncan kardeşime ve bizlerle birlikte olan Ahmet, Serhat, bir tane de Aydın'dan buraya gelip bizleri bizleri yalnız bırakmayan kardeşim ismi ne oğlum söyle dedi. Berkay. Berkay kardeşimize çok teşekkür ederim. Ha?
Yani Aydın'dan değil.
Aydın'dan geldi oğlum.
Balıkesir. Balıkesir Bandırma.
Heh, Balıkesir'den gelmiş arkadaşlar.
Bandırma.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bu videoyu beğenip altına bir tane yorum yapmayı unutmayalım. Herkese sağlıklı günler dilerim.